Çiçeğim de olsun lütfen Buse'cim. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Sizler şu anda çoktan akşam evinize geldiniz. Ama biz sabah kahvemizi içiyoruz. Sabah saat daha bakalım kaç? dokuz yirmi sekiz, on bile olmamış canlarım. Nasılsınız? Biz Amerika'dayız. Ve birazdan Buse ile gözü kapalı İngilizce kelime öğrenme challenge yapacağız arkadaşlar. O kadar zorlanıyorum ki ben size ne dedim senelerdir. Hadi İngilizce öğrenelim hep birlikte dedim. Yorumlarda buluşalım dedim.
Meğer biliyormuşsun.
Ve ben meğer biliyormuşum sanki başıma geleceği, bilmiyordum tabii ki. Bu sürpriz oldu arkadaşlar. Şu anda Amerika'da bulunuyoruz ve bir süre daha burada kalmamız gerekiyor benim sağlık sorunlarım nedeniyle. Evet. Bunlar nedir şimdi? Evet, Gül ablanız da bir öğrenci oldu. İngilizce öğreniyorum. Bana dün kitaplar verildi. Ve bakıyorum şöyle YouTube'da bizi hala unutmamışsınız. Sizi çok seviyoruz. Şöyle bir gözü kapalı videolarımız karşıma çıktı sabah. Onlardan şöyle bir mashup yapalım istedim. Hadi hep birlikte izleyelim mi? Ya yapamıyorum, evet. Bu sefer haklıydı galiba ama en iyisi ben bildiğim işi yapayım arkadaşlar. Hadi gelin mutfağa gidiyoruz.
Resim yapıyoruz. Evet Gül abla, ne yapıyorsun burada?
Boya seçiyorum çünkü boyama challenge yapacağız. Gözlerimi kapatacağım ve Buse bana hangi görev verdiyse, yani hangi objeyi, hangi nesneyi vermiş olduysa, ne öyle değil mi yoksa?
Doğru doğru doğru. Hemen seç, hemen seç, hemen seç.
Çizeceğim.
Hayır, onu değil, kağıt seçiyorsun. Evet, boyan hazır. İçinde fırçam var, suyum da yanında. Bir tane de kağıt veriyorum sana. Ve ne çizeceksin tahmin et.
Ne çizeceğim? Ama gözlerimi nasıl kapatacağım ki sulu boya varken?
Hayır, gözlerini açacaksın.
Aa!
Çizeceğin objeyi göreceksin, gözlerini kapatıp çizeceksin. Bakalım nasıl çizeceksin. Yakala! <laughs> Evet, işte bunu çizeceksin. Yola bayağı bir incele. Ya alayım. Şuraya koy bakalım. Onlar bana atma, atma, atma. Sadece bir dakikan var. Üç, iki, bir, başla. Kapat gözünü. Gözünü kapat.
Sulu boyaya bari iki dakika vermiş ol Buse.
Hayır. Hepsi bir dakika.
Acaba boyayabildim mi? Boya aldım mı acaba? Nasıl anlayacağım?
Bilmiyorum.
Ama boya yapamadım, nasıl anlayacağım ki?
Bilmiyorum Gül abla. otuz saniye. Tamam. Ne çizdiğin yaptığını anlat şu anda bize.
Bu elleri, ayakları, kolları, bacakları, gözü, gözü.
Tamam. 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 Tamam.
Bir tane unicorn olacak. Bakın. Hayır hayır dur, son yok, son yok.
Son.
Bekle.
Son.
Kırmızı.
On, dokuz, sekiz, <laughs> yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bu ne renk? Ne renk alıyorum? Bana renk lazım. Renk lazım, renk lazım, renk lazım. Dur, boynuzlu yapmam lazım.
Aç gözünü. <laughs>
Fare gibi oldu.
Hayaller versus hayatlar.
Fare gibi oldu. Bence benzettim bu sözü.
Anne, gözün nerede?
Çizgilerine benzettim. Göz, göz.
Evet.
Biraz böyle ikili görüyoruz işte, öyle farz edin böyle.
Gül abla.
Sersemiyiz.
Berbat oldu. onun üzerinden ben buna versem versem sıfır nokta beş veririm.
Bana da geçmiş olsun.
Yakala! Pop-it çılgınlığı. Woohoo! Mavi ve mor. Wow, her renkte varmış doğrusu. Şimdi acaba bu noktalarla bir unicorn'u nasıl çizeceksin? üç, iki, bir, başla. Ver onu bana. Popit'i bana ver. Popit'i bana ver. Diskalifiye.
Ah valla. Dokunabilecek... Neden yere attın ki şimdi?
Bir dakika, ucunu bulsanıza bana.
Evet.
Bunun ucunu bulun hadi, ucunu bulun.
<laughs> Bulamayız.
Ucunu bulun bana.
Gül abla son kırk beş saniyen. E anne yuvarlakları nasıl yapacaksın? Popitlerin yuvarlakları nerede? Neyse Ela son bir ara yapar herhalde onu da.
Şu an hepsinin ölçüsü kaçmış durumda.
Ben yuvarlak yuvarlak yapacaksın diye düşünüyordum.
Ama şu an hepsinin ölçüsü kaçmış durumda.
Yuvarlakları çize çize yapacaksın diye düşünüyordum.
Ne durumdayım Buse'cim? Çok iyi gidiyorum değil mi?
Çok iyi gidiyorsun Gül abla.
Bayağı iyi gidiyorsun.
Bayağı iyi gidiyorsun. Harika gidiyorsun. Bakayım. Uuu.
Bitti.
Ya nasıl bitti? Ne gözünü açıyorsun? Yuvarlakları nerede bunun? on üzerinden eksi on. Poyraz sıfır ver.
Bence de
Nasıl? Nasıl?
Sıfır yani.
Ama aynısı olmuş arkadaşlar. Bakın boynuz, boynuz.
bir. Bir veririm ben buna ya.
Şimdi Buse'cim boynuzu yok diye lütfen beni e, bu arkadaşlar gülmekten konuşamıyorum.
Gül abla tek sorun boynuzun olmaması.
Harika. Evet.
Gerçekten tek sorun o.
Evet. Değil mi?
Popite benzememesi, renklerin asla tutmaması, yuvarlakların olmaması.
<laughs> Bence bu bile çok benziyor. Nasıl? Ama renkler aynı. Bir adeta gökkuşağı ve unicorn anımsatıyor.
Gül abla bize dalga mı geçiyorsun? Gül abla bize dalga mı geçiyorsun? Sıfır!
Şey, bir ince bir
Gözü kapalı hem de.
Evet. Challenge'ımız tam gaz devam ediyor.
Ee, batırmazsın herhalde.
Hiçbir şey olmaz.
Sen mahsus koyu renk giymişsin. Ben döksem bile belli olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Ben ne yapacağım?
Hiçbir şey olmaz.
O kadar iddialı. Ay, ben arkadaşlar çekilsem mi yarışmadan?
Çok güven, çok güveniyor kendine.
Çok iddialı çünkü. Hadi başlayalım.
Hadi.
Ben savaş boyalarımı sürüyorum canım.
Aa, Apache.
<laughs> İlk neyden başlayacaksın?
Öncelikle şu minnoş fırçamızla fondötenimizi süreceğiz.
Tamam.
Ay fondöten hiç sevmediğim şey. Neyse. Ben sana fondöten sürmeyeceğim.
Fondöten sürmeyeceğiz mi?
Haberin olsun yani. Ben sana sürmeyeceğim ama sen...
O zaman ben yine bir sıfır öndeyim.
Fondöten aldığına eminsin değil mi?
Şart. Fondöten şart mı?
Ben bilmem. Fondöten iyidir. Neye benzeyeceğini bilmiyorum ama şu.
<laughs> Başlıyoruz.
Gerçekten. Tamam. Gözüm görmüyor ama.
Saçlarım darmadan. Şöyle bir bant lazımdı bana. Şöyle. Hiç mi makyaj videoları izlemediniz?
Bant, bant yok. Bant yok.
Evet şimdi Yeliz'le ben.
Alnını uygulamamıştık. Alnını uyguluyoruz.
Oh my god.
Tabii T bölgesi çok önemli. Yalnız fondötenin kapatıcılığı.
Evet. Ya senin <laughs> seni bunu görmeden söylemem peki.
Plastik makyaj mı yapıyorsun?
<gasps> Hayır.
Ne?
Yok yok, hiçbir şey yok.
<laughs> Hayır. <laughs> İtiraf ettin ama.
Gözlerim kapalı. Neden ben gözlerimi kapatıyorsam? Pul biber.
Çünkü şey gözüme girmesin bir şey diye.
Ama Buket abla hayır.
Tamam, içten gözümü kapattım içten.
Kapat kapat.
İçten gözümü kapattım, tamam.
Bu tarafa. Tamam.
Hile olmasın.
Yalnız bu fırça nasıl güzel bir şey. Sanki parmağınla da sürüyorsun gibi.
Evet bu fırçalar.
Çok keyifli, çok güzel.
Aa, birer tane bizde mi? Bunlar güzel.
Vay. Vay.
Lütfen buketi kesin siz.
Hiç, aa, asla gözümü
Sık sık bukete bakın ne olur.
Anne, anne biz bakıyoruz ama sen de bak, bak tamam mı arasına?
açmam. Ben...
Ana!
Ya hile var, ben kazandım. Tamam.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Şimdiden sonrası şey.
Tamam dur dur dur.
on puan eksik devam ediyoruz.
Tamam yok yok, sadece şu yanağın kenarını sürdüm göremem diye.
Sen o yani o istiyorsan <laughs> hapış hapış o istiyorsan anne. Arkadaşlar çok komik olmadı.
Bağlantı olsun dedim.
Yavaş yavaş aşağıya tişörte, pantolona falan.
Ama onu anlaştık. Alırım parasını.
Hı hı.
Gözünün kapakçık kısmında şu hanımefendi birazcık şey olmuş da şurada kırışıklıkları var, çaktırmayın.
Hı hı. Ne?
Oraları kapattık zaten. Şuralardan şöyle bakayım, şu şuralardan
Vay, tamam anladık.
böyle Allah ne verdiyse
Gözümü oymadan yalnız, bastırmadan.
oymadan
Arkadaşlar acayip canımı yaktı.
Hayır.
numara yapma.
Evet.
İkinci gözünü bularak aynı ton yapmamız lazım çünkü ton ton olması lazım.
Tamam. Evet. Renk aynı olduğu için.
Artistlik yapacağım diye koca far paleti getiriyorsun. Yok mu tekli far paletin? Yanlış yapmazdın.
Aynı gözlerini şey buruşturmaz mısın?
Buruşuyor hanımefendi. Attırıyoruz oradan tabii.
Tamam.
Kolay çıkartılabilir değil mi bu boyalar gözümden?
Anneciğim bunlar yirmi dört saat kalıcı.
Ne? Sabah okula gideceğim mi? Yani
Ama işte anne gözünü açıp bakabilirsin şu anda.
bakmayacağım, hayır.
Bak bak sürpriz olsun.
Ben hayır hayır. Asla bakamam.
Tamam.
Yan yana alıyoruz.
Tamam.
Hepsinden birer tut.
Bunu nereye?
Bunu da
Buse gerçek mi yirmi dört saat?
Evet.
şöyle ort gözünün şu şu orta kısmına evet sürüyor.
Tamam.
Ortaya sürdük.
Tamam.
Kenar, kemik şurada orta.
Tamam.
Orta, orta.
Tamam.
Farımız bitti.
Harika oldu.
Yani birinci olmak adına yapmadığı hile kalmadı arkadaşlar. Lütfen bunları göz önünde bulundurun.
Anne gözünü kısma, gözünü kısma.
Gözünüzü buruşturmuyoruz, kapatıyoruz, güzelce açmıyoruz gözünü.
Gözüm zaten dip dibe bir kere. Buruş bir tarafı yok.
Tamam.
Kulağıma kadar gitti. Yani öyle bir uzattın ki.
<laughs> Aynısından istiyoruz çünkü efsane oldu.
Bu gözümüze de aynı o orantılı sürerim ben.
Çok çok efsane oldu.
Bunun kuyruğu kısa oldu hissediyorum.
Ben kuyu
Aynen öyle. Çok kısa oldu hem de. Bence de harika oldu. Bravo. Bu kitap bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyordum. Harika. Tam on ikiden vurulur mu ya?
Buse neden abartıyorsun? Neden bu gaz veriyorsun ki?
Ama tam on ikiden.
Daha sürmedi bile. Fırçayı değir değmez harika.
Ama tam on ikiden. Bir Recep İvedik, iki sen. <laughs> Gerçekten efsane.
yay gibi yaparım ben kaşı.
Bu biraz kemençe yayı.
Neden kemençe?
Bence efsane oldu.
Evet şimdi
Bu kitapta gerçekten bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyordum ben. Aşık olun.
Kendine güvenmese beni düelloya çağırır mı?
Çağırmaz.
Hayır bir dakika, sanki ben kalitesiz ürün kullanacakmışım gibi.
Ay ödüm patladı.
E bir de hep Caroline Maroline diyor yani.
Yok ya.
Gördünüz işte ben <laughs> kullanırım.
Anne yok ya. Ödüm patlıyor.
Her şey M A C seçmişken ben bana Caroline kullanıyorum diyor.
Anne yeter misin? Tamam.
bronzer bu.
Bizim bronzerımızı da şey gratisten aldık değil mi?
Da, evet ama o zaman şey marka. Allah Allah. Bizimki değil.
Ama gratisten aldık ama Kryolan değil.
<laughs>
Neyse Kryolan neydi?
Kuru kuru anne, direkt kuru.
Karyola, karyola.
<laughs> Karyola.
Eyeliner'ın kuyruğu falan kalmadı.
Gerçekten hani görünce diyeceksin ki bana hep gözü kapalı makyaj yap. Buket diyeceksin.
Gerçekten gözüm kapalı yapıyorum makyajı.
Bak gerçekten diyeceksin ki bana hep gözü kapalı makyaj yap.
Bir dakika şimdi gözümü açmıyorum.
Aha.
Size güvencimden.
Evet.
Gözler açıksa bu challenge burada bitmiştir.
Tamam. Doğru yerlere sürüyorsun şu an.
Ben sürerim doğru. En doğru yere sürerim hemen. Burnun. Burnun ucu fındık gibi olsun. Sürelim.
Tamam. Anne. Anne.
Lütfen. Uuu yapın.
Oo. Oo.
<laughs>
Kıpırdama.
Kıpraşma. Bozuk olursa Gül ablanızın kıpraşması yüzünden.
Tamam.
Benlik hiçbir şey yok.
Harika.
Allah. Ni yapın lütfen.
Nasıl?
Ni.
Üstten mi sürüyormuş?
Ha, ya sen anneme bak, annem de anneye baksın.
Tamam mı?
Üç, iki, bir.
Ne? Ne? Ya.
Sanat eseri.
Ama Buse.
Hadi maskeler takılsın ve gözü kapalı challenge'a başlansın.
Sen öyle zannet. Bu videoda maske yok.
Ah bu da ne?
Kostüm var. Bu kostümler.
Senin dolabın varsa benim de koca ayım var dostum.
Arkadaşlar favoriniz hangisi? Olaf mı? Koca ayı mı? Ve hiçbir şey göremiyorum Buse. Buse neredesin? Buse.
Ben de göremiyorum.
Oh.
Neredesin? Anneciğim dur bir. Göremiyorum da neredesin anne?
Ya pislik yapıyorsun ya. Şimdi arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Ceylin önümüze objeleri sırasıyla getirecek. Biz de onlara sadece üç saniye bakacağız. Sonra kaldıracak. Ne gelecek çok merak ediyorum.
Sadece üç saniyeniz var. üç, iki, bir, gözler kapansın.
İki tanesini çizmek zorunda mıyım?
Evet.
Aa, bence öyle bir şey yok. Şimdi şöyle.
Şu anda birincideyim.
O ne ya? Picasso resmi çiziyor ablam.
Ne?
Ay hele anneminki de bilmiyorum ne.
Güzel mi oldu?
Bir dakika, ben noktalarını da yapıyorum.
Ya noktasına falan make-up olsun yeter bu sen bence.
Arasında şöyle
Aa çok sıcak burası.
bilekten bağlamalıklarını da yaptım.
Ben bitirdim, ben bitirdim. Bu kadar yeter,
Bir, iki,
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
yeter, yeter. üç, dört, beş.
üç, dört.
Aa.
Ama böyle hemen açılır mı? Ah, o, o, o.
Aa.
Oo, ne güzel yapmışsın Buse abla.
O, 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 o.
Şimdi
iki, bir, başlayın.
en sevdiğim çantam. Rüyamda bile görüyorum bunu.
<laughs> Ay bitti mi?
Bitti. bir, iki, üç, dört, beş.
Bitti, tamam.
<laughs>
Yok artık.
Çok böyle. Görüyor musun sen?
Net ben.
Ne?
Net ben. Net ben.
Bir şey söyleyeyim mi?
Anneminki.
Gözü kapalı onu yazmasına imkan yok.
Nasıl yok?
Ceylin biliyor.
Var. Kesinlikle var.
Arkadaşlarım biliyor. Buse'cim kameralar çalışıyor o sırada.
İmkan yok orada. Judge şu kısmını bile yaptım.
Bek bek bek. Saplar yerini bile tutmamış baksana.
Evet.
Tamam saydım herhalde. İçinde kaç tane var diye. Uyduruktan bir şey yapmaz. Çünkü benim canım arkadaşlarım inanılmaz enerji gönderdiler bana.
Ay nasıl yerini tutturdun Buse abla, görüyor musun yoksa? Tam yerini tutturdun da.
Neyin yerini tuttursun ki, zaten bir tüp bu.
Aa.
Aa anne. Güzel gidiyor.
Ay çok merak ediyorum, çok merak ediyorum.
Ay çok güzel oldu.
Bir, iki, üç.
İkimizinki de. Evet.
Harika yaptım bence kesinlikle harika.
Kesinlikle.
Madem dedim ki yazı yazan bir sıfır öne geçiyor, hemen dedim yazımı yazayım.
Hiç öyle bir şey yok. Evet. Neymiş o? Ne yazıyor orada?
Bamb yazıyor. Sen beş diye...
Orada öyle bir şey mi yazıyor? Ay yazıyormuş gerçekten.
Tabii canım sen bağırdığın için... üç. Wow!
Üç, iki, her gün gördüğümüz şeyde de kapatın.
Bir, iki, üç, dört, beş. Yine ben bitirdim.
Vay canına.
Wow, canım arkadaşlarım çok teşekkür ederim size.
Oo. Bu biraz zor.
Canım arkadaşlarım çok teşekkür ederim.
Bakar mısın?
Bakar mısın?
Asıl bana göndermişler.
Bir kere yanmıyor.
Evet, onu diyecektim ben de.
Yanmadığı için, ışık saçmadığı için <laughs> ve o, o da yoktu.
<laughs> Evet, onu yapmaman gerekiyordu.
O da yoktu.
Evet.
O...
üç, iki, bir.
Kapatın. Annem anlamsız şeyler yaparken korkunç oldu.
Benimki.
Evet, hiçbir şey anlamıyoruz.
Daha dur çünkü. Yenisini çizebilir miyim?
Hayır.
O zaman bir, iki, üç, dört, beş.
Bak kendi yapamadı ya, en azından bu şey yapayım diyor. Ablamınki çorap.
Aa!
Çorap olmuş.
Ama şöyle bakıyoruz ve...
Hani kablo? Kablo nerede? Bak benim kablo.
Bakayım.
Düz.
Anne, anne.
Anne sen, anne
Benimkinin ucu. Bak bak bak
Anne
bir ver.
şöyle.
harita mı o?
Anne bir verir misin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha?
Şöyle. Şöyle. Bakın. Şöyle.
Kesinlikle ablamınki.
Skor durumunu öğrenebilir miyiz artık Ceylin?
Seçiyorum anneminki.
Yani challenge'ı ben kazandım arkadaşlar.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım. Canlarım, canım arkadaşlarım.
Yaşasın.
Yorumlarınızı bekliyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Bir sonraki videoya kadar sizi çok çok sevdiğimde sakın unutmayın.